Arkadaşlar selamlar. Şu an Almanya'dayız. Almanya'nın Weil am Rhein kenti. Sınır bölgesi. Aynı anda İsviçre ve Fransa'ya da sınır burası. Şimdi şurada bir e, ülke var, bakalım şansımıza hangi ülkenin sınırına gidiyoruz. Gidince biz de öğrenmiş olacağız. Olduğumuz yeri sizinle paylaşmak istedik. Şeyden baksana, navigasyondan belki karşıyı gösterir. Şu anda olduğumuz ülke Almanya. Ama sınır olarak hem Fransa hem de İsviçre'ye sınır. Olduğumuz şehir. Fransa mı? İsviçre o zaman şu sağ tarafta kalıyor.
Dünyaya geçiyor.
Evet. Hayır hayır, bak şurada da şey var. İsviçre bayrağı var. Bence İsviçre şurası.
Hayır, orası İsviçre, burası Almanya. Fransa, ben tersine demedim ki sana.
Öyle mi?
Evet.
Şurası ne?
Aa, Fransa.
Arkadaşlar şu an e, size göstereyim. Şu karşıda gördüğünüz köprü. Olduğumuz yer Almanya. Karşı taraf Fransa. Şu sol tarafta da gördüğünüz köprü. Burası Almanya olduğumuz yer. Köprünün diğer tarafı İsviçre.
Oradan bir kere giriş yaptık bile.
Öyle mi? E hadi şey yapalım. Ee, ben gideyim de kameraya çekeyim orayı. Bir de şu Fransa'yı çekeyim. Sınırı göstermiş olalım.
Yavaş çek.
Karşıda Türk dükkanı var bir tane. Ay Yıldız.
Yanımda geçiyorsun.
Aa, burası da Türk dükkanı. Antep sofrası. Çok yaşa. Bu şekilde. Dreiländereck diyorlar buraya. Üç ülke sınırı yani. Çok değişik bir yer ya. Apartmanlar, evler yan yana. Yürüyerek İsviçre'ye ya da Fransa'ya ya da işte o ülkedeyseniz diğer ülkeye geçebiliyorsunuz.
Bu arada tramvay İsviçre'ye geçiş yaptı.
Şu an tramvay evet Basel'e gidiyor, İsviçre'ye. Yani bir ülkeden başka bir ülkeye tramvay yolculuğu yapabiliyorsunuz. Şu karşısı da Türk dükkanı. Ee, birkaç tane Türk dükkanı gördüm orada.
Bu şekilde. Şu gördüğünüz yer sınır yani.
Daha fazla gitme aynen. Bence.
Yo, ben şuradan çekeyim de geleyim geri. Aslında ben tam sınırın oraya kadar çeksem olur aslında.
Orada yasak orası bak, telefonu kullanma.
Yo, yasak yazmıyor ki.
İyi hadi git o zaman telefonu.
Tamam.
Tamam bekliyorum.
Tamam. Gördüğünüz gibi burası sınır geçişi. Yani yüz metre ilerisi İsviçre olmuş oluyor. Aslında şuradan karşıya geçsem, orayı göstersem daha iyi olacak ama şöyle bir deneyeyim bakalım. Şu anda olduğumuz ülke Almanya'ydı. Biz şu an yürüyerek İsviçre'ye geçiyoruz. Biraz sonra da yürüyerek yine Fransa'ya geçip, bakın gördüğünüz gibi burada park etmiş araçlar var. Katlı otopark. Şurada tabela var, orayı göstereyim size. Bakın Almanya'dan Frans, e, İsviçre'ye özür dilerim. Araçlar yolculuk yapıyor şu anda. Sol gümrük demek bildiğiniz gibi. Burada da alışveriş yapan insanlar paralarını geri alabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Karşı taraf Basel. Bu şekilde. Basel'e geçiş noktası, sınır. Gördüğünüz gibi yürüyerek buradan devam edebilirsiniz ileriye. İsviçre'ye geçmiş oluyorsunuz.
Yani yürüyerek bile İsviçre'de bir kahve içip gelebilirsiniz ya da orası biraz pahalı, oradakiler buraya gelebilir. Bakın alışverişini yapıp geri İsviçre'ye dönen insanlar. Hiç araba kullanmadan. Çok ilginç bir nokta burası. Dreiländereck diye geçiyor. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz belki daha profesyonel video çekenler olabilir. Ya da şu şekilde size göstereyim. Şu an Almanya'dan İsviçre'ye geçen araçları görüyorsunuz. Şu şekilde. Birazdan da size Fransa sınırını göstereyim. Bu şekilde Dreiländereck kısmını tamamlamış olalım. Videoya birazdan devam edeceğiz. Şimdilik Almanya'dan ve İsviçre'den ve Fransa'dan selamlar. Evet, köşeye ulaştık. Tekrar videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tramvay İsviçre'nin tramvayı. Basel'in. Weil am Rhein'a, yani Almanya'ya geldi. Oradan geri İsviçre'ye, Basel'e dönüş yapıyor. Türk galiba.
Evet.
Evet, yorumlarını alalım Arzu. Nasıl?
Güzel, ilk defa geliyorum ben de buraya. Güzel, ilginç. Ben bu tarafına gelmemiştim ama Weil am Rhein'ın başka bir yerine gelmiştim.
Evet.
İlk defa geliyorum buraya.
Şimdi aslında keşke gelseydin, yürüyerek bir İsviçre'ye geçseydik. Geri gelir Fransa'ya geçerdik. Yürüyerek üç ülkeyi dolaşmış olurduk.
Burası da biraz önce gösterdiğim park yerinin giriş kısmı. Şu anda bulunduğumuz ülke, tekrar söyleyeyim, Almanya. Arkamızda, yani yüz metre gerimizde İsviçre'yi. Şu an önümüzde de, yani bir on metre ileride de Fransa var. Şu an oraya doğru devam ediyoruz. Burada nehirler genelde ülke sınırlarını belirliyor. Şu şekilde karşı tarafta Fransa. İstersen yukarı çıkmayalım, şuradan şeyden çekeyim ben. Çıkmak istersen çıkalım ama. Geçmek ister misin karşıya? Neresi karşısı? Aa, gemi geçiyor ya. Keşke onu çekseydim. Gemiyi görebiliyor musunuz bilmiyorum da karşıdan şu an yük gemisi geçiyor. Ben bir koşuyorum biraz. Yetişeyim gemiye. Koşarak ülke değiştiriyoruz. Evet. Almanya'nın ülke kodu artık kırk dokuz burası. Karşı tarafın karşı tarafa telefon açmak istediğinizde artı otuz üç çevirmek zorundasınız. Sol taraftaki bir komşunuzu aramak isterseniz orada da artı kırk bir. Yani burada üç ülkenin sınırı var. üç farklı sistem. Şu şekilde geçen gemiyi de size göstermiş olayım. Burası Ren Nehri. Sol taraf şu an gördüğünüz yer İsviçre aslında. Şu şekilde size göstereyim. Karşısı İsviçre, Fransa, Almanya. Dreilaendereck olarak geçiyor burası.
Videonun başlığına zaten Drei, Dreiländereck diye yazacağım. Onu kopyalayıp aratırsanız daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz dediğim gibi. Biz profesyonel bir çekim yapmıyoruz. Amacımız sadece olduğumuz yerleri sizlerle paylaşıp sizin de bilgi sahibi olmanız, öğrenmeniz. Umarım bir gün siz de bu gördüğümüz yerleri dünya gözüyle görebilirsiniz. Kalkan uçak şu an Basel Airport'tan, yani bu üç ülkenin sınırı olan havaalanından kalkıyor. Aynı anda orada da üç gümrük var. Almanya, Fransa ve İsviçre. Çünkü üç ülkenin de toprağı var havaalanında. Onun için üç farklı gümrük uygulayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi İsviçre'nin bayrağı şurada. Şu gördüğünüz yer İsviçre, Almanya, Fransa. Şimdilik selamlar, sevgiler sizlere. Başka bir videoda yine görüşmek üzere.